Hmm.
Arkadaşlar yeni set nasıl? Daha çıkmadan aldım. Size e, bir tanıtayım böyle. Yeni bıçağımız şu şekilde, bayağı son renk paketini taktım. Döndürmeye çalışıyorum. Ananı satayım, döndürmesi çok iyi. Bir de Fade'in elinde ya. Uy.
Renk değişiyor bak.
Bak bak bak. Şey R G B klavyeler gibi.
Bıçağı bozacaksın.
<laughs> Fena ya. Bozmam bozmam. Bak şimdi Phantom alıyoruz. Ananı avradını. Fena bir şey. İşte param olsa alırdım. Param yok arkadaşlar. Şuna baksana. Biraz ping olabilir. Ama biz sıkmasına bakalım. Şöyle. O pıçı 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 diye sıkıyor bak. Bak bak. Pıçı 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 pıçı. Efsane bir şey. Başka ne vardı? Operatör vardı. Operatör bakalım nasılmış arkadaşlar. Ben aşırı derecede beğenmedim. Çok büyük geldi gözüme. Ama sıkma efekti falan gayet güzel, böyle püf diye sıkıyor. Ben hoşuma gitti. Daha, tabii daha şeylerine fullenmemiş hali sanırsam bu. Ama yani idare eder. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Son olarak sanırsam neyi vardı? Spectre'si var mıydı? O var var var. Bir de klasiği vardı sanırsam. Klasiğin bu arada Spectre'nin sağ kliği çok hoş. Yani benim e, Magepunk setini satıp bunu alabilirim. Hoşuma gitti bu arada. Fena bir şey. F'sine bakalım şöyle. Yani klasik normal. Bir de klasiğine bakalım. Klasiği normal. Yani normal skinler gibi pek hoşuma gitmedi. Ama alınırsa bıçak alınır arkadaşlar. Bir de Phantom alınır. Öneririm yani. Parası olan alsın. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Evet ben kaçar, bay bay.